Söylemek istedikleriniz için ben.
Merhaba, ben Ankara Şenlik İlkokulu'ndan geliyorum. Arkadaşım rehber öğretmen Hatice Turan'la. Biz devlet okulu öğretmenleriyiz. Artı ilkokulda eğitim veriyoruz. Dört yıllık bir kodlama süresi yaşadık çocuklarımızla. Ama son bir yılı e, proje şeklindeydi. Şimdi onlar ortaokuldalar. Gönülleri burada benimle biliyorum. Ee, çok güzel bir süreç geçirdik. Şimdi onlar diyorlar ki ortaokul çok daha kolay bizim için. Onun için çok teşekkür ediyorum böyle organizasyonlar düzenlediğiniz için ve bizi davet ettiğiniz için. Herkese çok teşekkürler.